Lan arkadaş bunu da bana giydirdiler ama sanki sünnet çocuğu gibi oldum ya. Allah Allah. Nerede bu bizim doktor? Aha. Evet. Merhaba Görkem Bey, merhaba.
Merhaba Kerem Bey, merhaba.
Efendim ben şey dediğiniz kıyafetleri giydim ama sanki bu biraz böyle sünnet çocuğu gibi oldu ya. Vallahi sadrazamın küçük uşağına benzedim sanki.
Yok yok, güzel olmuş, güzel olmuş ambulans şoförüne göre.
Vallahi bilmiyorum ama ambulans şoförü müyüz başka bir şey miyiz bilemedim efendim. Bir de bana çanta manta taktırdınız, savaşa mı gidiyorum? Pikachu'nun çantası gibi bu.
Yok, ilk yardım çantası o dolu mu? Yani içinde malzemeler tam mı?
Bu tabi efendim, boş çantayla mı gideceğiz? Halat bile var arkamda. İp sallandırmaya ne işe yarıyorsa. Artı binalara çıkacağız herhalde. Kedi kurtarıyoruz mu biz bu arada? Kedi itfaiye kurtarıyor değil mi?
Yok, bir de itfaiyeler hallediyor.
Anladım. Allah, bu pervane de iyi oluyormuş ha. Oh es yavrum es.
Allah Kerem Bey, buldunuz yerinizi.
Ee, evet hocam ya, vallahi hiç söyleme doktor bey. Dedik biraz şey yapak dedik de bunların da abi yok mu pervanelerin ya. O değil de bizim işler de biraz kırık ha. Hiç vallahi kafasını mafasını yaran olmuyor mu? Hiç arayan olmuyor ambulansı.
Yani
Vallahi.
İhbar var.
kafasının yaranı biz pek... Aha ip var. Buyurun Kerem Bey.
İhbar geldi.
İhbar mı geldi? Çıkalım o zaman. Kaçın. Koşun doktor bey. İhbar neymiş ya? Ne varmış ki? Ne olmuş ki? E, tam benlik bir olay.
Trafik kazası olmuş.
Gidelim bakalım kimler kafayı yarmış, kaseyi kırmış. Yavrum neredesin? Doktor yok. Doktorum kaçırdılar.
Ya
Doktora bak ya. İki saatte stetoskopunu alıyor ya. Yürü doktor yürü.
pervaneyi aldım. Pervaneyi Kerem Bey.
Pervaneyi ne yapayım? Araba içinde pervaneye mi takıp yerleneceğiz yavrum?
Devam edin Kerem Bey, devam edin. İnsanlar ölüyor.
Geç yavrum geç. Haydi bismillah. Kazamız mübarek olsun. Çıktık bir yola.
Kerem Bey birazcık hızlı gidelim.
Doktor bey daha nasıl hızlı gidelim doktor bey? Burada trafiği biçiyoruz doktor bey. Tam benlik bir işmiş ha bu ambulansçılık da. Yallah bismillah, dönüşü kaçırdım.
Abi öleceğiz. Ke- Nasıl sürüyorsun kardeşim sen ya?
Ya doktor bey korkmayın ya. Ben co-pilotluk yaptım. Nürburgring Alman pistlerinde yarıştım.
Aa, kardeşim öleceğiz, yavaş dur.
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir de ulan şaka maka harbiden kötü olurdu. O ambulans ambulans almaya geliyormuş. Allah'ım ya Rabbim, Allah başımıza vermesin. Nereden aklıma geldi ki bu iş? Yavaş! Bismillah.
Aa,
Aa, araba yanımıza geçti. Ah Allah'ım ölüyorduk ölüyorduk. Harbiden ölüyorduk yalnız. Evet, hangi sokak hangi caddeydi? Hele şu navigasyonu bir açın hele. Kime sorayım şurada? Bakkal mı vardı? Ey mahalle ahalisi, burada bir kaza olmuş. Boncuk çıkmazı nerede? Hiçbiriniz mi duymadınız? Kulağınıza kurt mu kaçtı?
kardeşim şu telsizi boş yere kullanmayın.
Kardeşim boş yere kullanmıyoruz ki. Soruyoruz ahaliye de. Kimse de kafayı çıkartıp demiyor. Kaza şurada oldu diye. Bu kaza nerede oldu? Kaza nerede? Oo, adam öldü biz gelene kadar. Oo. Allah Allah.
Kardeşim yanınızdaki doktor bilgi vermiyor size ya da operatör.
Yavrum. Yavrum vermiyorlar. Aa bulduk kazayı. Aa bu gundiler çarpışmış. La bu nasıl mantıksız bir kaza oğlum?
Bir daha boş yere kullanmayın lütfen.
Oğlum burayı siz nasıl ettiniz? İnelim bari arabadan. Bakalım. Ölen kalan var mı? Evet.
Beyefendi. Ana kapı sıkışmış doktor bey. Burayı levyeyle açmamız lazım bizim. Dur çantamda vardı.
Levye var mı arabada, ambulansta herhangi bir şey?
Dur bir dakika şimdi. Allah Allah. Doktor bey ben Doktor bey yalnız ben şimdi kapıyı zorlarken arkadan bir zırtlatabilirim. Onun için beraber zorlayalım. Bu kapı
Buyurun Kerem Bey.
açın. Beyefendi. Kazanın şokunda beyefendi.
Beyefendi iyi misiniz?
Vallahi konuşmuyor adam, dilini mi yuttu ki acaba?
Değilim.
Adam dilini mi?
Değilim.
Aa, beyefendi sesiniz niye böyle çıkıyor? Bıyıklı mıyıklı adamsınız. Allah Allah.
İçime korna kaçtı.
Kornayı mı yuttun? Allah belanı vermesin, kornayı mı yuttun?
Beyefendi,
La bu nasıl bir kaza?
Boğazım.
Nasıl kornayı yuttun beyefendi? Airbag ağzına mı girdi?
beyefendi korna nerenize kaçtı?
Beyefendi.
Doktor.
Ben şimdi bunun kornasından...
Adam yüzüme boğazıma girdi.
Oğlum adamın sesine bak la. kırk beş yaşındaki adamın sesi var ya. Adamın sesi şeye benzemiş. Alvin sincaplarına <laughs> benzemiş oğlum.
Kerem Bey hemen ambulansı alıp hastaneye götürmemiz lazım.
Dur daha diğer hasta da sıkıştı dur.
Aha.
Bu, bundan, bunun durumu iyi, bu kornayı yutmuş.
Bebe bir şey oluyor.
Beyefendi lütfen sakin olun, sakin olun.
Beyefendi sen sıkılırsan bize
Su verelim diyeceğim de korna...
Ölüyorum.
dur dur korna iyice yutar, su mu vermeyin ona.
Aa.
Bu arabanın içindeki bey nerede? Bu da camdan uçtu. Oğlum bu arabanın da şoförü yok.
Kerem Bey, Kerem Bey şuraya uçmuş Kerem Bey.
Bunun
Şurada şurada.
bu da camdan mı uçmuş? Bismillah, nereye uçmuş? Hele arayın, çöp kovalarını arayın. Nerede? Aa şu mu?
Abi burada burada.
Kerem Bey burada.
Aa şu arabanın üstünde oturan mı?
Doktor,
Beyefendi.
Beyefendi siz nasıl uçtunuz buraya?
Siz misiniz beyefendi kaza yapan?
Doktor bey. Doktor bey. Jum diye kaportunun üstüne uçtu.
Ulan kaportaya nasıl oturdun? Bu büyük bir başarı. Ulan nasıl bir kazaya denk geldik biz la? Oğlum bu nasıl bir vaka? Kardeşim yürü sen de şimdi.
Kerem Bey ilk vakanız böyle oldu efendim.
Bunda şu ko- Kardeşim birisi kornayı yutmuş. Birisi direkt camı yutmuş. Camdan uçmuş buraya gitmiş.
Kerem Bey siz burada durun, ben şu kornayı yutana bakıp geliyorum.
Kardeşim korna yutana su mu vermeyin ha. Korna başka bir yerine kaçar da bu defa maazallah daha kötü olur.
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim.
Beyefendi gel beyefendi ambulansa binin. Pardon ambulansa, ambulans nereden çıktı?
Beyefendi korna nasıl, tam olarak nasıl kaçtı?
Şimdi şu kornalı bir e, buraya bir de şey lazım.
Ben
Polis lazım. Polisler de gelsin. Polisler gelsin buraya. Buraya bir polis çağırak. Bunların zaten durumu ağır değil. Lan o kaportaya oturan hala mı orada oturuyor? Yavrum şunu alın gelin, şoka mı girdi? Bu adam ne yaptı doktor bey ya? Ben mi söyleyeyim bunu ya? Adam hala orada duruyor ya.
Abi gel gel.
Allah Allah.
Kerem Bey bu nasıl uçtu buradan?
Aa, ölüyorum.
Adamın tabutunu da kırmış.
Yavrum Tahsin.
Beyefendi yürüyün abi ekip ambulansımıza.
Hele Tahsin getir şu adamı. Bu adam şokta hala bak, mal mal yürüyor yolda. Alo. Ambulansı kaçır abi, tutun şunu. Ambulans gider ha, durun. Korna yutan neredeydi?
Dur.
Kornayı yutana bindirdik Kerem Bey.
Aha. Korna yutan da korna çalıyor. Yavrum dur, korna çalma, mahalle ayağa kalkar şimdi ne çalıyorlar diye.
İyi.
Dur dur bir fa ver bakayım. Bir fa ver, bir do ver. Şöyle.
Fuck.
Polisler geliyor, polisler geliyor. Buradayız memur bey, el sallıyorum hop.
Oo, işe bak sen ya. Bu, bu, bu kazayı polis bile çözemez. Şimdi durun doktor bey, ben iyi anlarım polislerin dilinden, ben anlatayım.
Ne
Memur bey merhabalar.
oluyor burada ya?
Merhaba memur bey.
Şimdi memur bey biz e, sağlık personelleriyiz de olay yerine intikal ettik.
Merhaba.
Hastalarımız iyi durumdalar da. Onun için hemen sizi de buraya yönettik, sevk ettik.
Hı hı.
Vallahi şimdi biz öyle bir kazaya denk geldik ki kaza mı yoksa bu adamlar gökten böyle zembille mi düştüler aşağı, biz de çözemedik. Şimdi memur bey bak, bu kazayı arkadaşlar anlatsın nasıl olduğunu da. Bir tanesi kaza esnasında direksiyondan korna patlıyor, airbag'le birlikte hava yastıkları, adam kornayı yutuyor. Öbürü tutuyor, cam kırılıyor, camdan uçup cipin üstüne oturuyor şuradaki komşunun. Allah'tan adamlar evde yokmuş. Şimdi valla bu kazayı da siz çözün, kim haklı kim haksız, hasar tespitini yapın, biz de artık hastalarımızı götürelim efendim.
Ee, şimdi burada bayağı sıkıntılı bir olay var.
Evet.
Çevrede hiç şahit var mı peki bu olaya göre?
Valla galiba tek şahit kendileri ya.
Şimdi o e, uçan arkadaş nerede?
Nerede o Süpermen?
Polis burada.
He, burada mı o? Tamam. Aa burada.
Burada.
Burada. Ama bu tam kafası yerinde değil gibi. Böyle kendi kendine yürüyor falan memur bey. Biz de çözemedik onu. Aa baksana, ambulansın arkasında önünde falan geziyor müptezel gibi.
Neyse şimdi biz a, hasar tespitini yapalım.
Tamam.
Ee, Umut'cum bir hasar tespiti yapar mısın?
Tamam hemen yapıyorum, bekle.
Allah Allah. Bu nasıl bir kaza ya? Yavrum siz
Doktor
Kerem Bey ilk başlarınız da böyle olsun.
insan mısınız? O değil de kardeş.
kör oldum.
Şu adamı kontrol edin. Bak öbürü kornayı yutmuş. Bu da camdan uçup bayağı bir cam yutmuş. Bir yerine batmış mı? Bir kontrol edelim şunu. Dönün beyefendi. Şöyle bir dönün, bir kalbinizi dinleyelim. Şöyle bir dönün. Doktor bey şöyle stetoskopu alayım ben sizden. Çantamda benim de vardı, bir dakika. Nefes al ver yavrum. Yavrum sen nefes alıp vermiyorsun. Sen sudan çıkıyorsun yavrum.
Kerem Bey adam nefes alıyor veremiyor.
Nefes al ver, nefes al ver. Al ver. Ver al. Oğlum bu ölüyor galiba. Kardeşim sen alo dur şöyle bir silkeleyim seni. Alo. İyi misin? Bunun adı ne? Bunun dur bir G B T'sine de bir bakalım şu tabletten.
Ee,
Murtaza Koçer. Murtaza. Murtaza kendinde misin Murtaza? Dur şöyle.
hanımefendi canımı yakmayın.
Lan hanımefendisi, ben hanımefendi miyim? Manyak. Abo bu beni karı olarak görüyor. Ben size söyleyeyim kardeşim. Ben gidiyorum abi ufak ufak.
Kerem Bey hafızası yerinde ol.
Hastaları alalım gidelim.
Efendim görüşürüz.
Ben
Hanımefendi gel buraya.
Ya Rabbim ne oluyor?
ben sesi yapayım sen kovala.
Bismillah ya Rabbim. Ya Rabbim ne oluyor ya Rabbim?
Ya Rabbi. Aa, İstanbul yazıyor lan duvarda.
Kerem Bey namus elden gidiyor.
Aa, bunu kim yazmış buraya? Yavrum dur şu şu, az, şu Tazmanya canavarını tut. Tazmanya canavarı vakası. Tutun şu.
Hanımefendi çok güzel.
Ee, biz hasar tespitini yaptık Kerem Bey. Arkadaşların işlemleri bittikten sonra almaya geleceğiz. Bilginiz olsun.
Tamam tamam efendim. Sağ, sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Allah Allah. Hele sen şu işe bak ya. Neyse biz gene bunları Irsadan hastane yetiştirek biz bunları ya. Adamlar Tazmanya canavarı gibi çıktılar Rıza baba ya. Vallahi ya.
Kerem Bey yani ilk vakanız da böyle geçti.
Vallahi hiç söylemeyin doktor bey ya. Allah Allah, adam kornayı nasıl yutmuş başkan, onu anlamadım. Hele bir öttür arkadaş, hele bir öttür öttür. Hemşire şu an onu tedavi ediyordu ama. Öttür hele bir.
Selamın çıkardı.
Oğlum adamın <laughs> adamın sesi var ya, bildiğin üç yaşında
Boğazım gidiyor.
Kerem Bey adam bizim ilkokuldaki müzik hocasından iyi la diyor.
bebek olmuş. Vallahi hiç söyleme. Hele bir la ver. Bir la ver.
La, la, la.
La. Oğlum adam var ya, şeye dönmüş lan. Sebahattin Kayı gibi olmuş adam. Adam bir değişmiş başkan. Adamın yaşı kırk beş ama sesi üç beş.
O hemşire nerede o hemşire? Çok tutuldum ona.
Oğlum bunun da mı şeyliği tuttu şimdi ya? Bu da mı zapık oldu ya?
O iş,
Allah belanızı vermesin ya.
Kerem Bey biz namusumuz elden gidiyor.
Vallahi hiç söylemeyin doktor bey yavrum.
o iş hemşire benim o.
Ben hemşire, erkek hemşireyim ben yavrucum. Yani hemşire dediğim bir, biraz yüksek bir hemşireyiz yavrum, tamam mı? Buna buna şey vermeyin doktor bey.
Hemşire benim.
Vallahi bunun kafası güzel olmuş. Beyaz tavşanları kovalıyor bu çocuk ya. Çocuk beyaz tavşanları kovalıyor ya.
Kerem Bey sakin olun Kerem Bey.
İndirek şunları şurada.
Bazı hastalarda böyle şeyler görünebiliyor. Dışarıdan bir sedye alabilir miyiz? Hemen acil.
Yok. Bu, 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 bunlara set diye gerek yok. Bunlar zaten Tazmanya canavarı olmuşlar. Korna yutan hanginizdi ya? He, şu, şu kardeşimizdi. Kardeşim sana ben bir şey soracağım. Tamam tamam sensin, anladım. Kardeşim sen korna yutmuşsun da galiba senin araba Volkswagen Golf Highline'di ya. Senden ricam o kornayı biz çıkarttıktan sonra bana hediye eden mi o kornayı arabaya taktırayım da öttüreyim, güzel oluyor Volkswagen kornası.
Ben bir
Neyse adam iyice öttürmeye başladı, korna dibe kaçıyor. Biraz sonra ağzından değil başka bir yerinden öttürecek kornayı. Yavrum gel. Gel yavrum gel.
Beyefendi buyurun. Buyurun.
Buyurunuz.